Evet arkadaşlar, köyde hayat böyle e, çok daha güzel. Biz e, köyde şu an bir köy evinde. Şöyle size güzel bir video çek, çekmek istedim bu e, köy evine. Bahçesi köy evinin. Burada bir tane de bulut var, köpek. Efendim anneciğim.
Ne yapıyorsun orada?
Buradayım. Bulutla şey yapıyoruz.
Hasbihal.
Barıştık. Evet. Güzel. Bir hamak. Burada ceviz ağaçları var. Şekiller. Çiçek açmış arkadaşlar. Evet, burası e, Bursa Mustafa Kemal e, Bursa Mustafa Kemal Paşa'nın e, güzel bir e, mahallesi. Burası eşimin ablasının köyü. Böyle güzel bir köy evi. Harika. Köyde yaşam güzel arkadaşlar. Her şey var. Evin önünde ağaçları, değişik değişik ağaçlar, elma ağacı var, asması var, nar ağacı, eriği, her şeyi var arkadaşlar. Her şey. Şurada çilekler var. Dipte. Bakın iki tane çilek kalmış. Köydeki hayat hiçbir yerde yok. Şurada da nar var arkadaşlar. Nar ağacı. Güzel çiçek açmış. Çilekler. Harika.
Evet arkadaşlar, başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Bulut. Bulut. Gel. Gel oğlum gel. Kızmayacağım gel. Bulut. Bulut. Gel. Gel ama. Üzüldüm şimdi. Kızmadım gel gel. Bulut gel. Bulut kızmadım gel. Gel. <laughs> Gel annem sen gel. Gel. Üzüldüm ama bak gel. Gel. Gel barışalım gel. Gel pati ver bana gel. Gel. Bulut.
Hocam hocam.
Kurban olurum sana ben ya. Gel. Hadi Bulut. Barışalım gel. Hadi. Kızmadım gel. Gel annem gel. Hadi barışalım gel. Naz yapma ama ya. Hadi.
Git yaklaş biraz sen.
Gel. Kalkıp kaçıyor İbrahim. Gel. Gel. Gel annem. Seveyim mi göbüşünü? Göbüşünü seveyim mi? Barışalım mı? He? Barıştık mı? Barıştık mı? Hadi. Tamam özür dilerim tamam. Hadi. Hadi. Kızmadım tamam mı? Hadi pati ver bakalım. Ver patini. Hadi patini ver. Patiyi ver. Tamam patiyi de verdin barıştık. Gel. Anne keçi korkuyor İbrahim. Çıkarabildin mi? He? <laughs> Aa, Allah.
Anne aradı. Anneyi aradı.
Annesi yok mu? He? Hani bu oğlan annesi? Hani bu oğlan annesi nerede? Götürsene İbrahim annesinin yanına. Ya da annesi gelir biz çıkalım.
Dur anne.
Uy kurban olurum nasıl patlattı gözlerini. Kıyamam sana be. Tamam ellemedik biz senin çocuğuna tamam hadi. Ha? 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 Allah'ım yarabbim. Biraz bakayım. E bir tane kalmış bu. Kalan nerede?
Bir tane de olabilir. Bir tane bilmiyorum.
Başka yok herhalde. Kurbanlık da herhalde öbürküler. Ama yarabbim küçücük çocuğuna bak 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 bak. Çok küçük ya. Bu herhalde yeni yavrulamış ama süt dokunmuş.
Hadi.
Baksana hayvana.
Hadi git. Gir içeri.
İbrahim.
Hadi git içeri.
Süt, süt dokunmuş bu yavruya bak.
Gir içeri. Meryem sok içeri.
Korkuyor gir.
İçeri.
Bırak bırak kendi girsin gel biz gidelim.
Hayır girmez. Meryem dur orada girsin içeri.
Girer.
Girmez. İçeri.
Nasıl girmeyecek ya? Kapı açıktı ya.
İçeri. İçeri.
Korktu hayvan içeride bir şey olacak diye ya.
İçeri.